Bu niyetle gelirsek, çünkü ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyorlar ki, benim yolumda mücadele edenlere, çalışanlara muhakkak ve muhakkak ben yolumu açarım buyuruyor. Vaad-ı ilahidir bu. Rabbimizin bize olan vaadidir bu bakın. Çalışırsanız diyor, mücadele ederseniz diyor yolumu açacağım ben size. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri de buyuruyorlar ki, bir kul Allahü Teala Hazretlerinin istediği gibi, umduğu gibi, talep ettiği gibi tevekkül etse, Cenab-ı Hak maddi ve manevi kuşları beslediği gibi bizzat kudret eliyle besler buyuruyor. Ve yine bir kul tam ihlasa ulaşsa, tam Allah'ın istediği gibi ihlasa ulaşsa, 40 günde bu ihlas üzere yaşasa, onun dilinden hikmet pınarları fışkırır diyor Peygamberimiz.